Aslanlar ve yükselen aslanlar arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi sizlerle 8-14 Eylül haftasını konuşacağız. Bu hafta içerisinde geçmişin çok fazla su yüzüne çıktığı, geleceğinizi şekillendirmeniz için önemli adımlar atabilecek olduğunuz bir haftaya giriyoruz. Önemli diyorum neden? Çünkü Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü işin içerisine giriyor. Fakat bu hafta içerisinde Güney Ay düğümü tarafı çok daha aktif olacak. Önce Güneş ve Güney Ay düğümüne kavuşacak ve eski istekleriniz, niyetleriniz, ifadeleriniz, benzer şeylerin ortaya çıkması durumları olacak. Şimdi bunlar sizin ikinci evinizde. Bu hafta içerisinde maddi konular, alacak verecekler, ekonominiz, gelir gider dengesiyle alakalı bazı durumların ortaya çıkması iyice söz konusu arkadaşlar. Şimdi Güneş Güney Ay düğümüne kavuştuğu zaman eskiyi yaşama, böyle sıfırdan başlama, o karmaya gitme durumları o aslında ön plana çıkar. Bunları anlatır daha doğrusu. Merkür Güney Ay düğümüyle kavuştuğu zaman da eskiyi yaşarken bir de eski üzerinde bazı şeyler öğrenme, hatırlama, düşüncelerin geçmişe gitmesi, yerleşik ama eskimiş hayatınızda var olan düşünce kalıplarının ortaya çıkması önemli hale geliyor. Yani bunlar üzerine kafa yoracaksınız arkadaşlar. Tabii bu esnada burada bir stelyum oluşuyor. Biliyorsunuz stelyum 3 ve daha fazla gezegenin kavuşum halinde olmasına deniliyor. Buradaki stelyum Jüpiter'le bir sekstil açı yapıyor. Bu açı aslında oldukça değerli ve kıymetli. Jüpiter Yengeç Burcu'nda yücelim yöneticisi. Merkür de Başak Burcu'nun hem yöneticisi hem de yücelim yöneticisi. İkisinin arasındaki bu etkileşim de hayatınıza pozitif manada bir katkı sağlamayı isteyecektir. Tabii bunlar nedir? Hani eskilerden, geçmişten bahsediyoruz ya. Sizin eskiden gözden kaçırdığınız, göz ardı ettiğiniz, ertelediğiniz, uzun zamandır çözmediğiniz, çözemediğiniz konularla ilgilenme fırsatını aslında önünüze getiriyor. Bu açıları ben düşünürken şu film aklıma geldi. İzleyenleriniz bilecektir. Harry Potter'da Dumbledore'un bir düşünseli vardı. Böyle bir kase, büyük bir kase, içi su dolu. Dumbledore anılarını bir şişeye dolduruyor ve o şişeyi o çanağın içerisine döktükten sonra kafasını o suya daldırdığı zaman o anılarını yaşıyor hale gelirdi Dumbledore ve oralarda geçmişin içerisinde ipuçları arardı. Ve hani o kendi işine yarayabilecek olduğu şeyleri aslında geçmişi analiz ederdi.
Bu hafta içerisinde aslında tamamen sizin maddi konularda, alacak vereceklerde, gelir gider konusunda, yani tamamen parasal maddi konularda, konfor alanınızda, alışverişlerinizde eskiye gitme dönemleri, eskiden yaptığınız şeyleri yapmamak için bazı analizler yapmanız ve artık bir sonraki adımda eskisi gibi davranmamanız gerektiğiyle alakalı dersler alabilecek olduğunuz harika bazı fırsatlar yakalayabilirsiniz bu hafta içerisinde. Yani nedir? Analiz edeceksiniz maddi konularınızı veya geçmişten bugüne kadar yapmış olduğunuz tüm o maddi alanlarda o düşüncelerinizi, analizinizi, belki de ekonomik bir destek alabilirsiniz bu noktada. Gelir giderine güvendiğiniz, maddi konularda oldukça akıllı ve mantıklı kararlar alan insanlarla böyle oturup konuşmak, kendi hatalarınızı gözden geçirmek, bununla alakalı bir kitap okumak veya ChatGPT ile bile bunun hakkında konuşma durumları bile olsa çok faydalı olacaktır. Böylece yapmış olduğunuz o hataları aslında sizin kendinizin görmeniz gerekiyor ve bunları gördükten sonra aslında daha iyi adım atabilecek olduğunuzu fark edeceksiniz. Bu ektiklerinizi biçme veya ne biçmek istiyorsanız onları ekmek için fırsatlar yakalayabilecek olduğunuz bir zaman dilimi. Bu hafta içerisinde Jüpiter'in dediğim gibi sekstil açıyla bu stelyumu görmesi hayatınıza pozitif manada katılabilecek olan değerleri anlatıyor. Arka planda size zarar vermek isteyen insanlar varsa onların aslında kendi kazdıkları kuyuya kendilerinin düşmesi anlamına da gelebilir. Çünkü Jüpiter 12. evinizde sizi bilmediğiniz taraflarda destekleyici bir rol üstlenecektir. Haftanın sonunda ise Güneş-Merkür kavuşumu var. Yani Merkür Güneş'in kalbine oturuyor. Bu da işte bir karar verme anca hafta sonuna doğru gerçekleşecek. Atıyorum bir alışveriş yapacaksınızdır, bir sözleşme, bir anlaşma. Bunlar hafta sonuna doğru çok daha güzel bir şekilde gerçekleşebilir sevgili aslanlar. Benim bu haftalık sizlere anlatacak olduklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.